Selam dostlar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Bugün yine harika değişik bir yere geldim. Böyle nefis bir ortam dostlar. Yavaş yavaş yürüyelim bakalım buralarda nelerimiz var. Gerçekten çok değişik bir yer. Hemen şöyle göstereyim. Şurada çok güzel papatyalarımız açtı. Bakın, mükemmel bir yer. Tabii biraz daha ileri gidebilirsem orayı da sizden paylaşmak istiyorum dostlar. Hemen karşımızda değişik bir kayamız var. Yukarıdan kopmuş gelmiş gibi. Şöyle göstereyim. Çıkabilirsem biraz daha yukarı çıkmak istiyorum. Bakın dostlar, mükemmel bir kayamız var. Üst taraftan nişangah gibi bir şey var. Tabii oralara çıkılmıyor. Büyük bir ihtimal bir kaya mezar yeridir. Hemen şurayı alayım. Bakın. Burası da ileri doğru gidiyor ve örülmüş gibi duruyor. Biraz daha çıkabilirsem hemen şuradan çıkmaya çalışacağım. Biraz engebeli ve yokuş bir yer. Kaymadan İnşallah çıkarım. Evet. Bakın dostlar. Harika, nefis tarihi yerler. Buradan bir giriş var. Tabii oraya önü kapanmış çalılardan girilmiyor. Hemen burası bir yol kenarı dostlar. Tarihi güzel bir yol kenarı. Buradan biraz daha ilerleyebilirsem hemen burayı göstereyim size.
Çok değişik bir yapısı var. Burada kocaman bir girişi var. Büyük bir ihtimal kayalardan kapanmış burası. Önünde tonlar, yani kocaman tonu geçik kayalarla kapatılmış burası. Tabi zaman aşımına uğradığı için olabilir. Bakın hemen bir yerleşim yeri oldu. Besbelli. Biraz daha ilerleyelim bakalım daha bizi neler karşılayacak ve neler var. Tabi buralara çıkmak mümkün değil. Çok harika bir yapısı var. Buradan girmeye çalışacağız. Biraz daha yürüyelim bakalım. Biraz daha yürüyebilirsem yan tarafında görünen bir yer var. Oraya ulaşabilirsem orayı sizinle paylaşmak istiyorum dostlar. Önce burada bir inmem lazım. Bakın hemen şurada yeni bir girişimiz var. Buradan yürüyelim bakalım. Burada da çok güzel bir girişimiz var dostlar.
Hemen şöyle göstereyim. Burası da büyük bir ihtimal bir kaya mezardır. Büyük bir kaya mezar. Dediğim gibi dostlar, bir yol kenarı burası. Geçerken çok ilgimi çekti ve sizinle paylaşmak istedim dostlar. Bakın, harika nefis bir yer. Tabii ki biraz yüksekte, hemen şöyle çıkmaya çalışacağım. Evet. Tabii ki buralar da zamanla elden geçmiş gibi duruyor. Burası tek arkadaşlar. Böyle tek kaya. Hemen hemen her gittiğim mağaranın üstleri veyahut da yanları siyah. Nedir onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Neden böyle olduğunu. Burada hemen bir tane öbür tarafa giriş var. Bakın dostlar, hemen şurada başka bir giriş yeri. Tabii insanlarımız biraz kirletmiş gibi. Ama hemen şurada küçük bir, şöyle gösterebilirsem, bir yer var ve arkası oranın da bir giriş olabilir. Tabii zaman kazınır. Yani insanlarımız el attık sıra bazı yerler ortaya çıkıyor. Ama burası koskocaman bir tane kaya mezar olması gerekiyor. Ya da bir sığınak dostlar. Dediğim gibi hemen bir yol kenarı üst tarafında şöyle gidelim. Yanı başında tekrar öyle bir yerimiz var. Hemen burada da başka bir tane var. Şöyle göstereyim. Yanı başında tekrar bir girişimiz var. Şuradan giriş gidiyor mu bilmiyorum. Tabii oraya kadar çıkamıyorum, giremiyorum. Ve burada da bir incir ağacımız var. O da gösteriyor ki burası bir kaya mezar ve önleri örülmüş. Zamanla açılmış bir kaya mezarımız dostlar. Hemen bir yolun kenarı. Tekrar şöyle dönelim. Bakın ne kadar belli yerleri.
Çok büyük bir yer. Hemen şurada da bir yer var. Oturma yeri gibi. Evet dostlar. Başka bir bölümde, başka bir serüvende görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve benimle kalın dostlar.